Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım. Bugün sizlerle aklınızdaki kişiden itiraflar başlığı adı altında bir açılım yapalım istiyorum. Bakalım bugün itiraflar arasında neler var? Açılımımız her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımızda bu gece 24.00'da kampanyamız bitiyor canlarım. Son. Bunun için WhatsApp numaramız yorumlarda sabitli, asistanım ile görüşüp bilgi almanız mümkündür. Ben tabii ki emeğime saygı duyan, kanalıma abone olan bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı duymak ve aramızdaki alma verme dengesini koruyabilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir. Evet, bugün sizlerle aklınızdaki kişiden itiraflar diyeceğiz. Bakalım şu an karşınızda olsaydı size neleri itiraf etmek istermiş. Önce buna bakacağız. Daha sonra olası gelecekte size karşı nasıl adımlar olabilir? Bunu hep birlikte öğreneceğiz canlarım. Haydi bakalım. İlk önce itiraflar diyelim. Bakalım itirafların arasında neler var? Pişman olmayla açılış yaptı. Demek ki bir şeylerin pişmanlığını yaşıyor. Bakalım tabii detaylarda bize ne diyecek? Şimdi canlarım, ilk itirafına baktığım zaman daha gözümüze çarpan şudur ki aranızda yaşanan bir takım anlaşmazlık ve çatışmalar. Bundan dolayı büyük bir pişmanlık yaşadığını, bu yüzden bir pişman olduğu süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Yani çok fazla sizden tartışmış olabilir, çok fazla anlaşmazlık ve uyumsuzluk yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden de birbirinize kırmış, birbirinize karşı ağır laflar söylemiş, büyük bir pişmanlık yaşayacağınız durumlar ve süreçler içerisine girmiş olabilirsiniz. İlk itiraf ettiği konu bu aslında. Pişmanlık duyuyorum çünkü aramızda çok büyük anlaşmazlık ve çatışma yaşadık diyor. Ama itirafların arasında şu da var ki beni hala sevdiğini hissediyorum. Yani senin beni beklediğini, daha doğrusu senin bana karşı sevginin hala devam ettiğini hissediyorum diyor. Diğer itirafına baktığım zaman sizi gerçekten kaybetmekten korktuğunu, Sevilmeye ihtiyacı olduğunu ama sizin ondan beklenti içerisinde olduğunuza inandığı bir itirafı var. Bu da demek ki çok net bir şeylerin farkında, çok net bir şeyleri gören, aslında bir şeyleri fark eden bir ruh hali içerisinde ama bunu bir türlü itiraf edemiyor. Hem korkuları var, hem büyük bir pişmanlık yaşadığı gündemleri, süreçleri var. Hem de sevilmeye ihtiyacı olduğunu aslında itiraf ediyor. Ama bir o kadar da sizin beklentilerinizi yerine getirip getiremeyeceği konusunda gelgit yaşayan bir aklımızdaki kişi karşımızda var. Ve size karşı önlenemez istekleri olduğunu itiraf ediyor. Bağımlılık çalıştırıyorum. İradem dışında senden hiçbir şekilde bağlarımı koparamıyorum ve bende saplantı oldu. Bakın, bunu itiraf ediyor. Saplantılı bir beraberlik. Senden uzaklaşmak istesem de senden geri kaçamıyorum. Senden geri kendimi alamıyorum ama beklentilerini de yerine getiremiyorum. Bakın bu da var. İtiraflarında bu da var yani. Hem bağımlıyım hem de beklentilerini yerine getirebilecek potansiyeli şu anda kendimde bulamıyorum dediği süreci söz konusu. İtiraflarında hatıraları ve geçmişe özlem. Eski süreçteki uyum ve dengeyi tekrar yakalamak. Hatta bakın iyileşmek. Bu ilişkiyi artık iyileştirmek ya da aranızdaki süreci iyileştirmek, şifa bulundurmak. Hem de öyle bir yara ki bu diyor, derinlerde yatan bir yara. Bu konuda bir şifa bulmaya ihtiyacım var. Ruhsal iyileşme istiyorum. Bu ilişkinin frekansını tekrar yükseltmek istiyorum. Artık senden eril ve dişil enerji dengesini yakalamak istiyorum. Uyum ve denge. Bakın iki kere verdi bunu. Çok fazla itiraflarında uyum ve denge var. Çünkü kara kara düşünüyor. Geçmişte yaşanılan süreçleri, geçmişteki hatıraları kara kara düşünüyor ve iyileştirmek istiyor. Aramak istediği ama bir o kadar da korkuları olduğu. Hem seni kaybetmekten korkuyorum dedi, hem aramak istiyorum korkularım var dedi. Demek ki bir şeyleri yapmaya niyetlense de korktuğunu itiraf ettiği, bu adımı atamadığına inandığı bir itirafı da söz konusu. Çok sıkıntı ya. Hani şöyle söyleyeyim. Çok fazla olmasını istediği süreç var. Bir o kadar da beklentilerinizi yerine getirebileceğine inancının olmadığını itiraf ediyor. Yani bakın burada diyor ki zafer kazanmalıyım ama yapamam, egomu yenemiyorum. Yani ne yapması gerektiğini bildiği halde bunu yapmak yerine sürekli egosuna yenik düştü. Sürekli içsel dünyasına çekildi. Hatta bu süreçte belki de sizin ona karşı bir takım intikam dürtüsü beslediğinize inandığı gündemi de söz konusu. Yani onda öyle bir izlenim bırakmış ki bu durum.
Hem yapmak istiyor hem yapamıyor. Hem söylemek istiyor hem söyleyemiyor. Hem seni içten içe kıskanıyorum, kimseyle paylaşmak istemiyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum ama bir o kadar da kapana kısılmışlık enerjilerim var diyor. Umut vadeden bir durum hala aranızda olduğuna, hala o şansınızın döneceğine, hala umut getirecek güzel süreçlerinizin olabileceğine inansa da gerçekten büyük bir içe dönüş, büyük bir iyileşme ama bu süreçte kapana kısılma, korkular, size saplantılı bir şekilde bağımlılık çalıştırsa bile beklentilerinizi yerine getiremeyeceğine olan inancı onu gerçekten şu anda adım atmak konusunda sıkıntıya düşürdüğünü de itiraf ediyor diyebilirim. Ama sizden geçirdiği günleri de büyük bir özlem içerisinde. Bence devam edelim. Daha itiraf etmek istediği konuları olduğunu hissediyorum ben. Hadi soralım o aklınızdaki kişiye. Başka neleri itiraf etmek istiyorsun? Neleri itiraf edersin şu anda? Beni dinleyen gönül dostum senin karşında olsa. Neyi itiraf ederdi? Bir kere ruh eşi verdi. Bakın bugünkü ilk videomuzda da vardı. Bu ruh eşi bağlantınız ruh eşini verdi. İtirafların arasında sizin onun ruh eşi olduğuna gerçekten inandığı bir süreci var. Aranızda güçlü aşk duygusu olduğuna inandığı bir süreci var. Ve itirafların arasında bakın size havadis göndermek, sizle iletişim kurmak, haber göndermek, haberleşmek istediği bir itirafı söz konusu. Güzel. Yani kesinlikle evet ruh eşimsin, evet sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabiliriz. Birbirimizi zorlayan süreçlerden veya sıkıntılardan geçiyor olabiliriz. Ama şunu bil ki ben senden haberleşmek istiyorum. Ben senden haber bekliyorum. Aynı zamanda sana karşı da o haberleri göndermek istiyorum dediği bir itirafı var. Bakın senin de benden haber beklediğine inanıyorum. Senin de gözün camda, benden oturmuş haber bekliyorsun dediği bir itirafı söz konusu.
İtiraflarının devamında sizden bir şeyler gizlediğini, sizden bir şeyler sakladığını, bazı gizemlerinin, bazı sırlarının, bazı bilinmezliklerinin olduğunu, hatta bu durumda size karşı adil olmadığını, haksızlığın farkına vardığını ve şu anda ilahi adaletin hayatına tecelli ettiğini bizlere itiraf ediyor diyebilirim. Bu yüzden aslında biraz daha cesarete gelmek, cesaretli adımlar atmak, kararlı olmak her şeyi yoluna koyabileceğine, sizi güzel bir döngü, güzel bir sürecin içerisine götürebileceğine inandığı gündemi söz konusu. Ve itiraflarında birli vade var canlarım. Birli vade size haber göndermek için kendi hayatına benimsediği bir fırsat. Bu nedir? Bir gün, bir hafta, bir ay, ayın biri, 11'i, 21'i, bir saat sonra belki hepsini baz alabilirsiniz. Şu anda gerçekten sizle haberleşmek, size havadis göndermek için bu vadeyi ve bu zamanı beklediğini bizlere söylüyor. Evet, bir şeyler gizlemiş olabilir, bir şeyler saklamış olabilir ama bu konuda bir çözüm arayışına girdiğini, bu konuda bir çözüm odaklı olduğunu ve bir şeyleri netleştirebilmek için, neticeye vardırabilmek için çözüm bulmaya çalıştığını da bizlere söylüyor. Evet, o anahtar benim elimde. Ben o kapıyı açacak anahtara sahibim. Bu adaletsizliği ortadan kaldırabilecek gücüne sahibim. Ben sana daha cesur olmalı, daha istikrarlı, daha emin adımlar atmalıyım dediği bir döngüde ilerliyor. İtiraflarında hala gizli saklı kalan, kuyuda kalan duygularının olduğunu, bir türlü açığa çıkartamadığını, size belki olduğu gibi yansıtamadığını, sürekli bir ölü taklidiyle kaldığını ama hala o duyguların gün yüzüne çıkabilmesi için, parıldayabilmesi için bir umut ışığı beklediğini bizlere söylüyor. Senin fedakarlığının farkındayım da diyor ve itiraflarında şu var ki ben bu süreçte yeni şeyler öğrendim. Belki hayatı tanıdım. Artık gerçekten karşıma çıkacak yepyeni olasılıklar olduğunu, hayata bir pencereden bakmak yerine biraz daha sağlam bir duruşla etrafı incelemem gerektiğini, öğrenmem gereken bir takım süreçlerim, öğrenmem gereken bir takım gündemlerim olduğunu da inandığım gündemim söz konusu diyor. Ve itirafında şu var, kötü giden aile ilişkileri. Çok fazla aileyle ilgili de kötü giden bir süreci var. Hatta aileden uzaklaştı, manevi yönden zayıflığa düştü ama kısa bir süre içerisinde bu yönde de güçleneceğine, zorlukları aşacağına, sıkıntıları sona erdirebilmek için şu aralar meditasyon ve duaya yöneldiğini de itiraf ediyor diyebilirim.
Aslında bu ilişkinin tekrar şansı var mı diye düşündü. Tekrar fırsat verebilir miyiz? Tekrar şansımız olur mu? Tekrar bizden olur mu diye. Hatta bu konuda çok fazla düşündü. Çok fazla kara kara çareler aramaya çalıştı. Olması ve olmaması gerekenler üzerinde ciddi bir muhakeme oluşturdu, düşündüğü ve nasıl altından kalkabilirim dediği gündemi söz konusu. Yani bir şeyleri iyileştirmek de niyetleri arasında yer alıyor olarak gözüküyor. Dediğim gibi manevi yönden zayıflığı varmış. Artık manevi yönden güçlenmeye de başladığını söylüyor. Özellikle çok fazla gurur yapan bir kişi, kendini üstün gören, kibirli gören, büyüklenmeyle böyle üstün çıkma, kimseyi beğenmeme gibi tavır varsa bu konuda da artık doğru yönü bulmaya çalıştığını bizlere söylüyor diyebilirim. İtirafların arasında evet bugün bunlar hakimdi. Güzel. Peki. Şunu soralım. Size geldiğinde nasıl gelecek? O adım attığında, o eyleme geçtiğinde hangi niyetlerle nasıl bir adım olacak? Güvenmeli miyiz? Emin mi kendinden, nasıl adımlarla gelecek? Buna bir bakalım. Yol ve seyahat. Birçoğunuzun arasında şimdi yolculuk, uzaklık olabilir. Aranızda ciddi farklılıklar, yol, mekan uzaklığı, şehir uzaklığı, birbirinizden uzak olduğunuz bir takım süreçleriniz ve gündemleriniz hakim olabilir. İlk bunu söyledi. Ben o yolculuğa çıkacağım. Ben o yolculukla ilgili adım atıp eyleme geçeceğim dediği bir döngüsü söz konusu. Devam edelim. Bakalım ne itiraf edecek. Gerçekten eyleme geçtiğinde size karşı nasıl bir tutum içerisinde olacak, bunu merak ediyoruz. Derken bakın zaten dönüşümle geldi. Demek ki kendini dönüştürerek bu yola çıkacağını yol kartının altına da verdi. Kendini dönüşüm sürecini alarak, kendini bir şeylerle ilgili geri plana alarak, dönüştürerek, sıkıntıları çözerek, hatalarından, yanlışlarından cayarak bu adımı atacağına ilk başta bize söyledi. Gittiğim yolu görmek istiyorum. Rastgele ilerlemek değil, rastgele kararlar vermek değil. Artık bu yolla ilgili bir dönüşüm gerekiyor. Bir şeyleri yoluna koymam gerekiyor. Ve ben bu dönüşümden şu anda geçmekteyim.
Bakın kalp tutan erkek. Çünkü ben seni çok seviyorum. Altına verdi, gördünüz mü dönüşümün altına da. Çünkü ben seni hala çok seviyorum. Çünkü senin sevginin hala benim içimde baki olarak gözüküyor. Ve benim bir şeyleri dengeye oturtmam lazım. Benim bir şeyleri artık dengelemem lazım. Buna da inanıyorum diyor. İşte bu yüzden bu seyahate çıkıp, işte bu yüzden bir şeyleri yoluna koymam için adım atmam, eyleme geçmem gerekiyor. Artık hayatımda bir şeyleri bitirip yeni başlangıçlara kendimi hazırlamam gerekiyor dediği gündemi de söz konusu. Yani çok fazla dengeye gelmek, sizden bir şeyleri dengelemek, sizden bir şeylerle ilgili uyum yakalamak, dengeye gelmek ve hani bu konuda artık kontrolü eline alıp yola çıkmak istediği gündemi söz konusu. Evet, kendini sürekli sınırsız kaynakları için, bolluk ve bereketi için hapsetmiş. Hatta bu konuda böyle bir bağımlılık çalıştırmış. Belki lükse bağımlılığı var, belki paraya bağımlılığı var. Sürekli yani kaynakları hazır olsun, sürekli hayatında bir şeyler yoluna girsin. Hep bir üstünlük, hep bir sınırsız kaynak, bolluk, bereket hayatına çeksin demiş. Ama bu durum onun hayatında o kadar bir hapsetme sürecine girmiş ki şu anda bunu fark ettim diyor. Şu anda bu konuda gözümü açmaya başladım ve bu konuda hayatımda geri plana bırakıyorum. Evet, bereket anlamında yeni projeler, yeni fikirler, yeni durumlar ortaya çıktı. Ama şimdi benim niyetim uzak ufuklarda aşkı yaşamak, uzak ufuklara dalmak. Çünkü senin de hala bana karşı bir sevgin olduğunu, hala bana karşı bir sevgi beslediğine ve hissiyatın olduğuna inanıyorum. Özellikle seninle beraber geçirdiğim günleri, seninle yan yana olduğum günleri çok fazla özlüyor, çok fazla da düşünüyorum. Ve şunun farkındayım ki biz yan yanayken, biz beraberken daha iyiymişiz. Biz beraberken daha iyi anlaşıyor, beraberken daha güzel imkanlar yakalayabiliyormuşuz. İşte bu süreçte kendimi çok fazla yargılamaya aldım, kendimi çok fazla sorgulamaya aldım ve kendimi sana nasıl yaratıcı yönlerle ifade edebilirim, buna dair açıkçası çözüm yolları arıyorum dediği bir süreci de var. Demek ki eylemsellikle ilgili de bu niyetlerle karşınıza geleceğim. Özellikle sevgisinin hala devam ettiği, hala sizin sevginizden de emin olduğu ve beraberken iyi vakitler geçirebileceğinizi, geçirdiğinizde tekrar aynı günleri yakalayabileceğinize inancının tam olduğunu bizlere söyledi. Peki günün olumlama kartı. Günün olumlama mesajını alalım. Bakalım neymiş? Evet, günün olumlama mesajı. Ben elimden geleni yapıyorum.
Ben elimden geleni yapıyorum. Gün içerisinde bu cümleyi tekrarlıyor, yorumlara da sabitlemeyi unutmuyoruz. Evet canlarım, benden bugünlük de bu kadar. Aldık kabul ettik diyelim. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu. Kampanyalı bakımlarımız için bu gece WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazan herkes indirimli fiyatlarımızdan yararlanabilecekler. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, emeğime saygı duymayı lütfen unutmayalım. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.